Bugün çok kısa bir video olacak. Hazır mısınız? Bugün dört Ağustos iki bin on altı. Şu anda karşınızda dün gece, daha doğrusu bu sabah beşte yatmış ve altıda kalkmış biri olarak bulunuyorum. Gözlerim acıyor, kalbim tekliyor ve daha bir sürü şey. Canım mısın sen benim? <laughs> Hayır. Dün gece benim için yorucu bir gece oldu. Biliyorsunuz zaten sürpriz doğum günü. Yani şöyle doğum günü kısmı falan tabii bunlar çok eğlenceli şeylerdi ama eve gelince sonra montaj yapma kısmı beni çok zorladı. O yüzden bugün biraz gerçekten aptal gibiyim. Yani sınırlarımı zorladım diyebilirim. Bugün size e, biraz kanalımdan bahsedeceğim. Ama önce bir yere gideceğim. Onur Şirin'le buluşacağım. Ufak bir kahve içeceğiz. Kafamızda bir proje vardı. Onun hakkında konuşacağız. Sonra gelip kanalım hakkında bir şeyler konuşacağım. İnşallah çok bekletmedim ya Onur'u. Yollarla ciddi bir problemim var aramda. Yani yıllardır İstanbul'da araba kullanıyor olmama rağmen çoğu yolu bilmiyorum. <laughs> Bak bu abla olmasa hiçbir yere gidemem mesela.
Vay. Sami ne ya?
Çok teşekkür ederim bugün için.
Aa, rica ederim, ne demek şimdi?
Her zamanki gibi çok büyük zevkti.
Aa, her zaman bekleriz efendim, ne demek. Nerede araba?
Aha da burada.
Ee, not mu bırakmışlar?
Yok, İspark.
Ödemezsin öyle o.
dört yüz elli lira diyor.
İyi yavrum.
<laughs> Çok selam söyle.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Yağmur mu? Gerçekten hayret edilecek bir durum. Ne saçmasın İstanbul havası sen. Londra mısın sen? Ne zannettin kendini ya? Oo. Güzellik. Durup dururken yağmur yağmaya başladı ya. Durup dururken manyak mıdır nedir? Kendi kendine kafasına göre yağmur yağmaya başladı. Eve gidip montaj yapmazsam. O yağmur bayağı arttı şu an. Neyse diyeceğim o ki şimdi eve gidip montaj yapmazsam şey... Oha!
Ne oluyor lan? Allah'ım kırk yedi dereceydi dışarısı. Ne ara yağmur yağdı? Bugün size e, biraz kanalımdan bahsedeceğim. Yani altım, kolumun altında. Yani kanalımdan sen bahsetme, sen sus da filmlerin konuşsun diyebilirsiniz ama şöyle şimdi bir değişiklik oluyor. O, oldu yani bir değişiklik oldu ve o, ola geliyor. Bundan neredeyse bir yıl önce başladım kanala ve şu an yaptığımdan bambaşka bir şey yapıyordum. Şimdi bunu size şekille açıklayacağım. Sarp'ın kanalı açıldı. Sarp'ın kanalı açıldıktan sonra Sarp önce Baldan Tatlı'yı tanıttı. Sarp'ın kanalına önce Baldan Tatlı'yı sevenler gelmeye başladı. Sonra Baldan Tatlı devam ettikçe Baldan Tatlı'yı sevenler artmaya başladı. Baldan Tatlı devam ederken Sarp bir diğer yandan Sarp'ın pazar keyfini tanıttı. Sarp'ın pazar keyfini seven başka yeni insanlar Sarp'ın kanalına gelmeye başladı. Baldan Tatlı'yı sevenlerin arasından Sarp'ın pazar keyfini sevenler de vardı. Sonra Sarp'ın kanalına Sarp'ın pazar keyfini seven daha çok insan gelmeye başladı. Ve bu arada Baldan Tatlı'yı sevenlerin arasından Sarp'ın pazar keyfini de sevenlerin sayısı artmaya devam ediyordu. Aynı zamanda Baldan Tatlı'yı sevenlerin sayısı da artmaya devam ediyordu. Hemen akabinde Sarp'ın pazar keyfini sevenlerin sayısı biraz daha artmaya başladı. Ve sonrasında üzücü bir şekilde Sarp'ın kanalı durdu. Bir yıl sonra Sarp vlog çekmeye başladı. Sarp vloglarını yayınlamaya başladığında önce Sarp'ın pazar keyfini seven tayfa vlogları sevmeye başladı. Bu arada hem Baldan Tatlı hem Sarp'ın pazar keyfi sevenlerin arasından da vlogları sevenler çıktı. Ama sadece Baldan Tatlı'yı sevip aynı zamanda Sarp'ın pazar keyfini sevmeyenler bu vlog da nedir diyerek aramızdan ayrılmaya başladılar. Ufak ufak kaçtılar. Sarp'ın pazar keyfini sevenler bu vlogları sevmeye devam ediyorlardı. Ve bir hafta içinde bu ekip komple buraya kaydı. Daha sonra Baldan Tatlı sevenlerin arasından bir buraya, bir oraya, bir buraya, bir oraya.
Vlogları sevenler de çıkıyordu, sevmeyenler aramızdan ayrılıyordu. O yüzden bu bir hafta içinde Sarp'ın abone sayısı zaman zaman düşmeye başladı. Tam düştü derken vlog serisinin yeni seyircileri ortaya çıktı. Ve bir hafta içinde kanalın abone sayısı artmaya başladı. Ufak ufak. Şimdi kafamızdaki soru şu. Baldan tatlıyı sevenler ve bu yayınlanan vloglarla beraber arkadaş neler oluyor bu kanalda deyip aramızdan ayrılanlar, yani şunlar acaba aramıza dönecekler mi? Yoksa ebediyen bize bay bay mı diyecekler? Ayrıca sol üst köşede gördüğünüz baldan tatlı seven kararsız bir grup var. Acaba bu grup vlogları sevip aramıza mı katılacaklar, yoksa ufak ufak hoşça kal mı diyecekler? Veyahut da baldan tatlıyı sevip bu vlogları sevmeyenler ve dolayısıyla aramızdan ayrılanlar aramıza yeniden katılacak mı? İşte bunların hepsi koca bir soru işareti. Diğer önceki skeçler için gelenler ve şimdi bu vloglar için oluşan seyirci birbirinden e, hepsi olmasa da aslında biraz farklı bir seyirci. Ben baldan tatlıyı yaparken ne oluyor ya? Tabii ki. Ben baldan tatlıyı yaparken şöyleydi kitle. Şimdi söylüyorum. E, erkekler yüzde yetmiş sekiz ve kızlar yüzde yirmi iki idi. Yüzde yetmiş sekizde yüzde yirmi iki diyorum ya. yirmi iki. Baya itü makine gibi YouTube kanalıydı yani. Şimdi ben bu vloglara başladığımdan beri erkek oranı yüzde yetmişe düştü. Haliyle kız oranı da yüzde otuza çıktı. Ve bu sadece bir haftada oldu. Kitle değişiyor derken mesela çok ufak bir örnek bundan bahsediyordum. O yüzden yaptığım şeyin riskli olduğunu biliyorum. Ama her gün video yapıp her gün YouTube'a video koymak da zaten başlı başına bir risk almak. O yüzden o risk o riski karşılıyor diye düşünüyorum. Bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Dağılabiliriz. Bir tane bir karakter yaratmıştım ve onun bölümleri gibi bir şey vardı. Boynum çok ağrıdı ya böyle yan yan oturmaktan. Böyle oturursam çok mu çirkin olur? Kapı var. Kaparsam, kaparsam daha çirkin oluyor. Açık kalsın.